Merhaba, ben Doktor Tevhide Şahin. Konya Şehir Hastanesi'nde gastroenteroloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün yirmi sekiz Temmuz Dünya Hepatit Günü. E, hepatit konusunda sizi kısaca bilgilendirmek istiyorum. Hepatit en sık virüslerin neden olduğu ve çeşitli etkenlerle gelişebilen karaciğer iltihabıdır. Bu virüslerin arasında en yaygın olanlar hepatit B ve C'dir. Türkiye'de yaklaşık iki ila iki buçuk milyon kişi hepatit B, üç yüz ila beş yüz bin kişi ise hepatit C taşıyıcısıdır. Hepatit B ve C tedavi edilmediğinde kronik hepatite, siroza, karaciğer kanserine yol açabilir. Hepatit B ve C kan yoluyla, korunmasız cinsel ilişkiyle, yeterince steril olmayan tıbbi işlemlerle ya da anneden bebeğe doğum sırasında doğrudan bulaşabilir. Ayrıca enjektör, diş fırçası, tıraş bıçağı gibi kişisel eşyaların paylaşımı da bulaşma riskini artırır. Bu nedenle hijyen kurallarına dikkat etmek ve tıbbi işlemlerin güvenilir ortamlarda yapılmasını sağlamak çok önemlidir. Hepatit B ve C enfeksiyonunu tespit etmek için basit bir kan testi yeterlidir. Hepatit B saptandığında hastalığın kontrol altına alınmasını sağlayan ilaç tedavileri uygulanmaktadır. Hepatit C ise günümüzde kısa sürede tamamen tedavi edilebilen bir hastalıktır. Hepatit B'den korunmanın en etkili yolu aşılanmaktır. Hepatit B aşısı güvenilir ve etkilidir. Tüm yaş gruplarında uygulanabilir. Unutmayalım, hepatit B ve C enfeksiyonları erken tanıyla tedavi edilebilen hastalıklardır. Farkında olalım, kendimizi ve sevdiklerimizi koruyalım. Herkese sağlıklı günler dilerim.